Konya ve çevresinde etkili olan sis birçok kazaya neden oldu. Ereğli ilçesi yakınlarında yaşanan kazada yürekler ağza geldi. Ali İhsan Özdemir idaresindeki öğrenci servis aracı Kuzu Kavşağı'nda iki tırla çarpıştı. Kazada servis sürücüsü Özdemir'le araçtaki on dokuz öğrenci yaralandı. Görüş mesafesinin beş metreye kadar düştüğü Adana yolunun Konya çıkışında çok sayıda araç kazaya karıştı. Tırda yüklü variller yola devrildi, araçlar ve varillerin kaldırılması için uzun süre çalışma yapıldı. Sis, sabah saatlerinde oluşan buzlanmayla daha tehlikeli hale geldi. Konya Aksaray Karayolu Sultanhanı ilçesi yakınlarında iki ayrı trafik kazası vardı. Toplam beş aracın karıştığı kazalarda altı kişi yaralandı. Kaza nedeniyle yaklaşık bir saat tali yoldan sağlanan Aksaray-Konya Karayolu'ndaki ulaşım, araçların kaldırılmasının ardından yeniden açıldı.